Bugün burada Kumluca'da faaliyet gösteren iyi gıdalar sahibi genç iş adamı Kurtuluş Yıldız Bey adına güreş yapıyor. Engin Can Akşit, Antalya Kumluca. Antalya'da faaliyet gösteren
Sağlık görevlilerimiz çok acele er meydanına.
Tunağan İnşaatlar sahibi iş adamı Sayın Bayram Atmaca Bey'in pehlivanı Mevlüt Köken Antalya, Ankara Aski Spor Kulübü Ankara Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Metin Alparslan Temizce Sakarya Hendek. Mert Altın, Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık Bey adına güreş yapıyor. Bugün burada Karamürselli ünlü iş adamı Ceyhan Altın Bey adına güreş yapıyor. Mert Altın, Altın Kemerler Başpehlivanlar Diyarı Karamürsel. Vezirköprü Kunduz güreşlerimizin altın kemerli güreş ağası. 11 Ağustos Pazar günü tüm halkımızı Vezirköprü Kunduz'a davet eden Kunduz güreşlerimizin değerli güreş ağası Sayın Ali İbrahim Çiçek Bey adına güreş yapıyor. Mustafa Cemeci Amasya Doğanköy MCM Özparlar Spor Kulübü'nün pehlivanı, aynı zamanda döşeme altında faaliyet gösteren Semuz Restoranlar sahibi iş adamı Sayın Ramazan Öner adına güreşiyor. İmran Vardi, Antalya. Allah Allah, İllallah, Muhammedun Resulullah. Başaltı pehlivanlarımıza hep birlikte alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.